Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte koruma kalkanı oluşturuyor olacağız. Yani ne yapacağız? Kendimizi ya da erkek arkadaşımızı, hatta bazı zaman ikimiz birlikte dışarıdayken negatif ve pozitif enerjilerden korunmak için bir kalkan oluşturuyor olacağız. Biz o kalkanın içerisinde, o enerji balonunun içerisindeyken sadece ikimizin enerjisi dönüyor olacak. Birlikteyken bu yönde işleyecek. Yalnız gönderdiğimizde pozitif enerji alamayacak karşı taraf. Biz yalnız bir yere dışarıya çıktığımızda biz de negatif enerjilerden korunmuş olacağız. Bunu yapmak için de neye ihtiyacımız var? Zihnimizin yaratım gücüne, imgeleme tekniğimize ve kadınlık gücümüze ihtiyacımız var. Biz her şeyi başarabiliyoruz. Bunu ritüellerde çok iyi gösteriyorsunuz. Yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Neredeyse yüzde doksan üzerinde bir başarı var. Geçen gün oturup bir istatistik çıkardım. yüzde doksanın üzerinde başarı var iğne ritüelinde. Mutlaka başarısız olan da olacaktır ama başarısız olan arkadaşlar lütfen e, inanma isteme arasındaki fark ya da e, uyguladıktan sonra yükselttikleri enerjiyi tak diye nasıl aşağı çektiler, nasıl okları ters çevirdiler, lütfen bir ona baksınlar. Çünkü ritüeli yaparken inanarak yapma kısmında okey birçok insan, onu halledebiliyoruz. Çünkü istek hali yüksek oluyor. Ee, bir inandıklarını düşünüyorlar. Yani diyorlar ki ben çok istediğim için çok inanarak yaptım. Yoksunluk haliyle yapıyorsunuz. Kaybetme korkusu, değersizlik duygusu, elde etme çabası, ya olmazsa korkusu hepsi birleşiyor. Evet, o an kendinizi çok verip çok yoğun yapıyorsunuz. Kesin olmuştur diye düşünüyorsunuz ama kapattıktan sonra, yani işlemi yaptıktan sonra sorular şey gelmeye başlıyor. İşte örneğin yazı biraz yamuk oldu, sorun olur mu? Ya da işte e, düşünürken aklıma şu geldi, problem olur mu? O oldu, problem olur mu? Bu oldu, problem olur mu? Aslında ben sizden problem olur mu sorularını aldığımda diyorum ki aa evet, inanma kısmında biraz sıkıntılı. Yani e, çok fazla soru soruyor çünkü çok fazla kaygı taşıyor. Çünkü her an bozulabilecekmiş gibi. Hep söylüyorum arkadaşlar. Ritüel yaparken kağıdın rengi oldu mu olmadı mı, öyle mi böyle mi hiç önemi yok. O an siz bir yaratım gerçekleştiriyorsunuz. Sizinki yamuk olur, yamuk haliyle başarılı olur. Sizin işte mumun rengi farklı olur, o, o haliyle başarılı olur. Ben bunu yapmaya başladığımda bu gerçekleşecek. Bittiğinde de, işlem bittiğinde de tamam oldu artık. Bu konuyla ilgili korkmaya, kaygılanmaya, endişe duymaya, merak etmeye hiç gerek yok.
Yapamıyor olmanızı, kaygı duyuyor olmanızı çok iyi anlıyorum. Çok da normal buluyorum. Siz bir kez gerçekleştirdiğinizde nasıl gerçekleştirdiğinizi çok daha iyi anlıyor olacaksınız. Birkaç kez gerçekleştiremediniz ya daha önce arkadaşlar. Oradaki hatalarınızı ya da kafa yapısı farkınızı, psikoloji farkınızı lütfen inceleyin. Çok konuyu uzatmıyorum. E, fakat tekrar söylüyorum, İnanmanız gerekiyor. İnanmaktan kastım da lütfen isteme psikolojisinden çıkın. İsteme psikolojisinin içerisinde muhtaçlık duygusu vardır arkadaşlar. İhtiyaç hali vardır. Bir şey istiyor olmanızla inanmış olmanız çok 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 farklı birbirinden. İnandığınız şeyi zaten o yükseklikte istemezsiniz. Çünkü sizindir zaten, bilirsiniz. Size ait olanı o hırsla, o istekle istemezsiniz. Buradan da anlayabilirsiniz. Ben gerçekten inanıyor muyum, inanmıyorum, inanmıyor muyum diye. Hani bu burada da değerlendirme yapabilirsiniz. Şimdi koruma kalkanı yapmaya başlıyoruz. Ve tekrar söylüyorum, burada da tek yapmamız gereken şey bu işlemi yaptıktan sonra bu sistemin, kurduğumuz sistemin çalışacağına yüzde yüz inanmak. Ben hep inanarak yaptım ve her seferinde de başarılı oldum. Erkek arkadaşımız için uyguluyoruz. Örneklemeyi onun için yapıyorum. Başlıyorum. Erkek arkadaşımla telefonda görüştüm. Dışarıya çıkacak. Arkadaşlarıyla buluşacak. Bayanlı bir ortam. Biraz tedirginim. Yanında olma şansım yok. Ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, hemen onu bir enerji balonunun içine alıp öyle gönderiyoruz ve kafamız rahat oluyor. Ne yapıyoruz? Şimdi yaratımıma başlıyorum arkadaşlar. Erkek arkadaşım bu akşam arkadaşlarıyla bir yere gidecek. Orada onun negatif ya da pozitif enerjilerden etkilenmemesini, benim enerjimde kalmasını sağlayacağım. Ne yapıyorum? Hemen bir enerji balonu yaratıyorum. Erkek arkadaşımı o balonun içerisine koyup gideceği yere öyle gönderiyorum. Bunu ben kendi hayatımda sürekli uygularım. Kendim için uygularım. Girdiğim ortamlarda, hatta video çekmeden önce de uyguluyorum. Çünkü çok ciddi bir enerji alışverişi oluyor. Enerjim düşmesin, pozitif enerjide kalabileyim diye kendim de sürekli uyguluyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ellerimizi birbirine sürtüyoruz. Bir ısı enerjisi oluşturuyoruz. Oluşan bu ısı enerjisiyle ellerimizi açıyoruz. Ellerimizi birbirine yaklaşıp uzaklaştırırken arkadaşlar bir yerde ellerinizin dur dediğini hissedeceksiniz. Bir basınç hissedeceksiniz. Bir mıknatıs çekimi gibi. Bir baskı hissedeceksiniz. Burada dur dediğini hissettiniz. Orada duruyoruz ve orada mavi bir balon oluşturuyoruz.
Bir enerji balonu oluşturduk tamamen bizim enerjimizle. Şimdi bu enerji balonu benim gözümün önünde, avucumun içerisinde, şurada benim yarattığım o balon var. Ve ben bu balonun içerisine erkek arkadaşımı üfleyeceğim arkadaşlar. Yani gidecek, hazırlanıyor. Gözümün önünde bir görüntü var. Atıyorum bu akşam gidecek. Orada işte muhtemelen şunu giyer ya da şöyle olur ki kafamda herhangi bir kurgu var. Ben o kurguyu yapıp balonun içerisine üfleyeceğim ve diyeceğim ki gittiğin her yerde sadece benim enerjimde olacaksın. Seni bu balonun içerisinde gönderiyorum. Sevgiyle git ve dön diyeceğim ve göndereceğim. Bir enerji balonu oluşturuyorum. Elimi belirli bir derece açıp kapatıyorum. Bir baskı hissediyorum. Onu mutlaka hissediyorsunuz. Yapacak yaptığınızda beni çok iyi anlayacaksınız. Bir baskı hissediyorum. Dur diyor artık bana burada. Sıcaklığı hissediyorum. Çok böyle alışverişin çok net olduğunu, içerideki enerjimin yoğunluğunu hissediyorum. Bu yoğunluğu elimle böyle çevreliyorum. Yuvarlak bir balon haline getiriyorum. Balon haline getirdim ve avucumun üzerinde şu anda. Bu benim enerjimle çevrili bir balon. Ben erkek arkadaşımı bu balonun içerisine üfleyeceğim. Erkek arkadaşım bu enerji balonunun içerisinde olacak bu akşam. Ve ona dışarıdan negatif ya da pozitif hiçbir enerji akışı olamayacak. Çünkü o benim enerjimde olacak. Muhtemelen o an beni düşünüyor. Keşke burada o da olsa diyor falan olacaktır. Ben erkek arkadaşım bu balonun içerisine üfleyeceğim. Gözümü kapatıyorum. Gözümün önünde. Hazırlandığı kıyafetle ya da işte genelde giydiği kıyafetle, her neyse aklınıza gelecek, nereye gidiyorsa ben o görüntüyle erkek arkadaşıma kendi enerji balonumun içerisine üflüyorum. Yapıyorum. Onun balonun içerisinde olduğunu görün arkadaşlar. Şu an avucumun içerisine ve ben bu balonu da şimdi sevgiyle göndereceğim. İstediği yere gidebilir artık. Sadece benim enerjimle çevrili artık. Benim enerjimin dışında dışarıdan herhangi bir enerji alma ihtimali yok. Çünkü benim enerjimle çevrili. Bunu yaptıktan sonra üfleyip gönderiyorsunuz. Balonu üfleyip gönderiyorsunuz. Erkek arkadaşınızın o balonla birlikte oraya gittiğini hayal ediyorsunuz. Ve gün içerisinde işte telefonla falan konuşurken de bilin ki o mavi enerji balonun içerisinde. Ben bunu kendi hayatım için çok uygularım. Kendim için çok uygularım arkadaşlar. Hatta bazen e, görüştüğüm, danıştığım arkadaşlarımla, danışan arkadaşlarıma da çok söylerim. Çocukları için de yapabilirler bunu. Daha güvenli, daha emniyetli olduklarını düşünmek için özellikle kaygı bozukluğu, panik atak, anksiyete bozukluğu olan çocuklar ve anneler için de çok güvenilir bir tekniktir. Beyin ikna olduğunda hayatınıza giren hatalar, yanlışlar, o benim size ilgi mıknatısı ol videosunda veya onun vazgeçilmezi ol videosunda anlattığım gibi sizin kaygılarınız ve korkularınız dolayısıyla hayatınıza gelen negatif olayları da engellemiş olursunuz. Ben kendim için çok yaparım. Genelde bir yere gideceğim zaman Oradaki negatif ya da pozitif enerjiyi üzerime almamak için ben mutlaka kendimi bir enerji balonu içerisine sokar, kendimi orada görür, ondan sonra giderim. Bana gelecek negatif ya da pozitif bir enerji olduğunda da hep bilirim ki ben bir balonun içerisindeyim ve bu balon, o balonun içerisine benim enerjim dışında hiçbir enerji giremiyor. Ayrıca bunu ikiniz erkek arkadaşınızla bir yere gittiğinizde de yapabilirsiniz. Yani erkek arkadaşınızla bir yere gidiyorsunuz, ikinizi üflersiniz o balonun içerisine. Gittiğiniz yerde sadece ikinizin enerjisi döner. Erkek arkadaşınız orada sen ikiniz yalnızmışsınız gibi hareket eder. Siz de onunla baş başaymış huzurunda olursunuz. Dışarıdan hiç etkilenmezsiniz. Biz karşı tarafın enerjisine birebir müdahale edemiyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu hani bir insanı manipüle edip e, kullanmak ya da işte ona her istediğinizi yaptırabilmek değil bu. Siz kendi enerji ayarlarınızla oynayarak, size gelen enerji akışı dengesiyle oynayarak ona sizinle ilgili konularda özellikle istediğini yaptırmaya çalışıyorsunuz. Anlaşılmayan bir yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarınızın her biri benim için çok değerli. Her biriniz benim için çok kıymetlisiniz. Anlattığınız, söylediğiniz her şeyi inanın yürekten hissediyorum. Size verdiğim tüm cevaplarda çok samimi olduğuma emin olun. Hepinizin farkındalığı yüksek, yaratım gücünün farkında, neler yapabileceğinin çok farkında kadınlar olmanızı istiyorum. Tek amacım destekleme, itekleme, böyle yaparsın, sana inanıyorum, sana güveniyorum deme sebebim de bu. İnancınızı kuvvetlendiriyor olmak o an. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, dışarıdan gelecek negatif, pozitif bütün enerjileri engellemek, kesmek sizin kendi elinizde. Bu sizin yaratımınız, bu sizin gücünüz. Allah'ın size verdiği yaratım gücünü lütfen çok iyi kullanın. Akıllı kadın olun, e, farkında kadın olun. Gücünün, yeteneklerinin, bilgisinin, becerisinin farkında, kendine güvenen, kaybetmekten hiç korkmayan, değersizlik duygusu olmayan kadınlar olun inşallah. Bunun için aslında tüm videolarım, bunun gerçekleşmesi için de elimden geleni yapıyor olacağım. Size her türlü desteği gösteriyor olacağım. Çok seviyorum hepinizi. Yorumlarınızı bekliyorum. Uygulamaların sonuçlarını mutlaka yazın. Ritüellere falan çok güzel dönüşler oluyor. Çok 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 mutlu oluyorum. Hepinizi tekrar söylüyorum. Çok seviyorum. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Çok iyi bakın kendinize.